Şimdi bu derste geometride temel kavramları göreceğiz. Biz genelde matematik öğrendik. Matematiğin içinde aslında geometri diye farklı bir alan daha var. O da daha önce de öğrendiğimiz üçgen gibi, kare gibi, dikdörtgen gibi ya da işte çember gibi geometrik cisim ya da şekillerin olduğu alan bu geometri alanı. Biz bunları öğreneceğiz. Orada bazı temel kavramlar var. İlk önce bunları öğreneceğiz. Bunlardan bir tanesi nokta. Nokta her şeyin temeli gibi bir şey. Yani mesela kalemin kağıt üzerine bıraktığı izi biz nokta diyebiliyoruz. Ama burada geometrinin içinde bu noktanın eninin boyunun olmadığını bileceğiz. Yani şu da bir nokta. Şöyle ben bıraktığımda bu da bir nokta. Yani bunun şu kadarlık uzunluğu var, bu kadarlık boyu var diye bir tabirimiz yok. Her şey olabilir. Burada çeşitli örnekler vermiş noktayı. Vidanın başı olabilir, su damlaları, kalemin kağıtta bıraktığı iz birer nokta modelidir. Ve matematikte her noktaya mutlaka bir isim vereceğiz. Nasıl ki bizim isimimiz varsa noktalara da isim vereceğiz. Nasıl isim vereceğiz? Genelde noktayı isimlendirirken alfabemizdeki büyük harfleri kullanarak isim veriyoruz. Mesela buradaki şu noktaya biz A denmiş, A noktası diyeceğiz. Yani yazarken noktamız bu. Başına A koyuyoruz ama okurken ne diyoruz buna? A noktası diyoruz. Gene farklı bir şekilde E noktası, C noktası, M noktası. Bunların hepsi birer nokta. Yalnız şunu bilmeniz lazım. Tabi bu aslında daha ilerleyen şeydi. Noktalar birleşerek bu doğruları, şimdi onları da göreceğiz. Doğruları, doğru parçaları, ışınları da oluşturuyorlar. Şimdi noktaları benim geometrik cisimler dersini hatırlarsanız burada köşelerinde noktalar vardı. Noktaları işte buradaki köşe olarak da nitelendirebiliriz. Şimdi diğer temel kavramlarımız bizim doğru, ışın ve açı. Bunlar da önemli çünkü noktalar birleşerek doğruları ya da ışınları oluşturuyor. Ve açı da daha farklı bunlardan. İki doğru arası, iki kenar arasındaki bir köşenin olduğu, aradaki kaldığı yere açı diyoruz. Birazdan daha detaylı göreceğiz. Şimdi doğru dediğimiz şey her iki uçta istenildiği kadar uzatılabilen başlangıcı ve bitişi olmayan çizgi modellerine biz doğru diyoruz. Mesela Şöyle bir tane çizgi düşünün. Bu çizginin solunda ve sağında oklar var. Bu şu anlama geliyor. Bu oklar sonsuza kadar gidebilir. Tamam mı? Aynı şekilde buradan da sonsuza kadar buraya, burada, hatta bunun da dışına gidebilir. Bu anlama geliyor. Hatta şöyle bir örnekte yapabiliriz. Şöyle gidiyor diye düşünebilirsiniz. Şöyle de gidiyor. Tabi buradaki nokta hiç ayrılmıyor diye de düşünebilirsiniz. İşte bunlar örnek olarak tren raylarının, elektrik tellerinin, alatının her iki yönde uzayıp gittiğini düşündüğümüzde bu cisimler doğru modelleridir gibi bir örnek vermiş burada. Burada fark ettiğiniz gibi gene doğru şu şekilde. Eğer buraları böyle uçları ok varsa biz buna doğru diyoruz. Bu da az önce demiştik, sonsuza kadar gidebilir. Yani ben bunu lastik gibi çekebilirim. Böyle gidebilir. Bunun hiçbir sonu, başlangıcı yok. Doğrumuz bu. Ama ışın dediğimiz, şimdi göreceğiz. Işın dediğimiz daha farklı. Işında başlangıç noktamız belli ama diğer noktamız istediğimiz kadar uzatabildiği modellere ışın diyoruz. Aynı doğruda olduğu gibi. Burada da bak noktamız belli ama diğer tarafında sonsuza kadar gidebiliyor. Yani burada bir başlangıç noktamız var ve bu tarafı ya da diğer tarafı da olabilir. Fark etmez. Sonsuza kadar gidebilir. Buna da ışın diyoruz. Şimdi burada şeyi eksik vermiş. Bir de doğru parçamız var aslında bizim. Onu da şöyle yazalım. Doğru parçamızda şöyle kırmızıyla olsun. Doğru parçası. Bu da hem başlangıç noktası belli hem de bitiş noktası belli olan çizgilere diyoruz. Başlangıç noktası belli.
ve bitiş noktası belli olan çizgilere doğru parçası denir ya da denir yazalım direkt. Bu da nasıl? Şöyle farklı bir renkte olsun. Şu şekilde başlangıç noktamız belli. Bitiş noktamız da belli. Bak ikisi de kapalı. Işında bir tanesi kapalıydı, diğerleri açıktı. Doğruda ise iki tarafta açıktı. Doğru parçasında ise iki tarafta kapalı. Buna da doğru parçası diyoruz. Buna doğru, aynı şekilde buna da ışın diyoruz. Tabii bir de bu doğru parçası ve doğru ışının, doğrunun durduğu yerler var. Onlar da nasıl? Mesela şöyle bir, hatta şuraya yeni bir sayfa açayım. Şimdi şöyle bir doğrum var diyelim. Bu doğru nasıl duruyor? Yatay mı duruyor? Dik mi duruyor? Yoksa eğik mi duruyor sizce?
Eğik.
Eğik değil mi? Buna eğik doğrular diyoruz. Aynı şekilde başka bir doğrum daha olsun. Bu peki nasıl? Yatay mı? Eğik mi yoksa dikey mi?
Dikey.
Dikey mi, yatay mı?
Yatay.
Yatay değil mi? Şimdi dikey olsaydı dik durması lazım ama burada yatmış bir şekilde. Buna da yatay doğrular diyoruz. Bir de tek örneğimiz ne kaldı? Dikey. Dik olan da tahmin edebileceğiniz gibi şöyle indirelim. Bu da dik doğrular. Dikey doğrular. Bir de bizim için önemli olan şunlar da önemli. Doğruların birbirlerine göre bu şeyde yok, göndereceğim şeyde yok ama deftere mutlaka bunları da yazın. İki doğrunun kendi arasındaki Şuraya iki doğrunun birbirine göre 3 durumu var. 3 durumu vardır. Bakalım bunlarda nasıl bir durumlarmış. Şimdi iki doğru. Şu bir doğrum. Diğer doğrum da bununla hiç kesişmediği halde hiçbir yerde, bu sonsuza kadar gidiyordu ya buralar. Hiçbir yerde, yani şuralarda, buralarda bunlar ilerlese bile hep böyle dik gideceği için bunlar hiç birbiriyle kesişmeyecekler. İşte böyle kesişmeyen doğrulara biz paralel doğru diyoruz. Paralel doğru. Eğer birbiriyle kesişen varsa az önce anlattığımız gibi mesela şöyle gelebilir bir doğru. Diğer doğru da şuradan gelip şöyle gelebilir. Buna da kesişen doğrular diyoruz. Ve diğer son durumumuz ise bir doğru böyle dik gelebilir. Diğer doğru da böyle yatay gelebilir. Ve birbirini dik keserler. Buna da dik kesişen doğru diyoruz. Doğrular diyoruz. Burayı da defterimize yazarsak aklımızda kalması için faydalı olur. Şimdi son kısma gelelim. Açı kısmına. En önemli konulardan bir tanesidir bu da. Geometride özellikle matematik dersinde de gayet kolay anlaşılır ve yapması da zevklidir. Aynı noktadan çıkan iki ışının arasında oluşan açıklığa biz açı diyoruz. Bak burada bir açı örneği verilmiş. Şimdi ışın neydi? Bir tarafı kapalı.
Şöyle bir tarafı kapalı, bir tarafı açık olan şeydi. Baktığımda bu doğru. Bir tarafı kapalı, bir tarafı açık. Diğerine bakıyorum. Diğeri de aynı şekilde bir tarafı kapalı, bir tarafı açık. Yani iki tane ışınım var. Ve bunlar bir yerde bir noktada kesişmişler ve köşe oluşturmuşlar. Bu kenar dediğimiz aslında ya da ışın ya da doğru parçası da olabilir. Doğru parçalarının arasında kalan açıklığa, yani şuraya biz açı diyoruz. Bunu da açı ölçerle ölçeriz genellikle. Mesela dizüstü bilgisayar ekranı ile tuşların olduğu bölüm arasındaki açıklık, pergelin kolları arasındaki açıklık, makasın bıçakları arasındaki açıklık açı modellerine birer örnek vermiş. Şimdi iki kenarın kol ucundaki oklar açının kenarlarını istenildiği kadar uzatabildiğini göstermektedir. Yani kollarımız istediği böyle gidebilir. Ama fark ettiyseniz buradaki açı, yani şurası hiçbir şekilde değişmiyor. Daha da kısa olabilir. Ama gene bizim açımız, yani şuramız hiçbir zaman değişmiyor. Doğal olarak baktığımızda bir açının, yani şuradaki bir açının bir köşesi var, iki tane de kolu var anlamına geliyor. Kendi kolumuzdan da bakabiliriz. Kolumuzla vücudumuz arasında kalan yerde de açı oluşabilir. Gene farklı farklı, az önce örnekte verdiği gibi makasın bıçakları arasında da açı oluşabilir. Birçok açı çeşidi oluşturabiliriz. Şimdi buradakileri bakalım. Aşağıda verilenleri defterinize çizerek çizgi modellerinin adlarını işaretleyiniz demiş. Baktığımda nedir bu? Siz cevaplayın bu sefer.
Açı.
Bu açı mı?
Açı. Işın. Işın bence.